Merhaba arkadaşlar, ben Nurcan. Bugün sizlere premium çekiliş için buradayım sizlere. Saat 8:28. Aslında videoyu dün çekecektim ama elektrik gitti maalesef. Ben de bitti video, yarın 3 Mart'ta gelecek dedim. Elektrik saat 3.30'da mı ne geldi gece, ben de çekemedim maalesef. Bunu yazdım ve bilgisayarı kapattım. Artık bugün çekiyorum, saat 8:28. Bayağı katılımcı olmuş. Sadece YouTube'dan da değil arkadaşlar. Facebook'tan katılan falan olmuş. İşte sayfamızı beğenenler oradan işte Skype adımı falan yazmış, abone olmuşlar, sayfayı beğenmişler falan. Ama bence YouTube'dakiler kazanacak gibi geliyor. Onlar çünkü şanslılar. Facebook bir kere etkinlik yapmıştım. Artık Facebook sayfamı da kapattım. Sadece YouTube'dan abone olanlar olacak. Her neyse arkadaşlar. Ama YouTube'dan başka bir siteden de olabilir aslında ya. Onu bir düşünmek lazım. Artık arkadaşlar şöyle bir isimlerinize göz atın hepinizi. Olmayanlar muhtemelen başarısızdır arkadaşlar. Şuraya bir yazayım. Bir arkadaşlar, çünkü 55 abonede elimde bir tane daha premium hesap var. 55 abonede tekrardan yapacağız çekiliş sizin için. Tabi takip ederseniz ona bağlı. Artık çekiliş yapacağım arkadaşlar. Herkes heyecanlı. Ben de bilmiyorum ne olacağını. Hiç kimse bilmiyor. Bizde yalan yoktur arkadaşlar. Ve çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Kazanan Mustafa Çözer oldu arkadaşlar. Mustafa Çözer nerede? Mustafa Çözer, Mustafa Çözer, Mustafa Çözer, Mustafa Çözer, Mustafa Çözer, Mustafa Çözer. Aa, burada. Mustafa, senin çok teşekkür ederim. Şuradan da bakalım, evet burada başarılı demişim. Mustafa Çözer. Skype Alkrin bilmem ne. Bakacağım, eğer sana ulaşamazsam tekrardan çekiliş yapacağım. Ulaşarsam yollayacağım. Şimdi bana inanmayabilirsiniz. Çünkü tüm çekilişler doğru olmayabilir. Mustafa lütfen bana yorum yaparsan sevinirim. Çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için. Şöyle arkadaşlar iyi görüyorsunuzdur. Mustafa Çözer. Bizde yalan yok. Her neyse. Tekrardan teşekkür ederim arkadaşlar. Beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için abone olmayı unutmayın. 55 abone tekrardan olacak. Hemen 55 olursa çekemem ama bir iki güne video yayınlarım yani. Tekrardan premium.